Mutfağımdan ve Ankara'dan herkese selam ve sevgiler. Bugün sizlere pastanelerin en çok sevilen ve en popüler poğaçası olan dudak poğaça tarifini hazırladım. Eminim sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Tarifimde bir su bardağı ılık su, yarım paket yani yirmi bir gram yaş maya kullanıyorum. Dilerseniz bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz ama yaş mayayla daha iyi sonuç alırsınız. iki buçuk yemek kaşığı şeker ekledim. Şeker miktarı gözünüze fazla gelmesin. Kesinlikle tatlı bir poğaça olmuyor. Bundan şüpheniz olmasın. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra bütün bu malzemeler eriyene kadar, çözülene kadar çırparak karıştırıyorum. Malzemeler eridikten sonra üzeri örtülü bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Şimdi ben de poğaça hamurunu hazırlıyorum. Klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile dört buçuk su bardağı yani beş yüz gram un kullandım. Tabii ben bu poğaçayı defalarca kez yaptığım için ve aynı marka unu kullandığım için ölçülerde herhangi bir sapma olmuyor. Ama sizlerin farklı markalarda, e, ve farklı kalitelerde un kullanabileceğinizden dolayı, e, dört su bardağı un ile başlamanızı tavsiye ederim. Daha sonra kıvamına göre un takviyesinde bulunabilirsiniz. Ben size hamurun olması gereken dokusunu göstereceğim. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış tereyağını ekledikten sonra bir müddet karıştırıyorum. Kullanacağınız katı yağ mutlaka iyice yumuşamış olması lazım. Aksi halde eklediğiniz un miktarı da çok değişecektir. Bir adet yumurta akını ilave ettim. Yumurtanın sarısını da poğaçaların üzerine sürmek için ayırdım. Malzemeler iç içe geçene kadar karıştırdıktan sonra en son aşamada mayalı karışımı ilave ediyorum ve hamur toparlanana kadar tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamını kontrol ederken en önemli püf nokta temiz elinizle lütfen kontrol edin. Özellikle hamuru elinizle yoğurduğunuzda, e, yapışmaya devam edebilir. Bu sizi yanıltmasın. Elinizi yıkayın, güzelce kurulayın ve dokusunu kontrol edin. Temiz elinize asla yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Hamuru mayalanabilmesi için hemen bir kabın içerisine alıyorum ve üzeri örtülü sıcak bir ortamda iki katı büyüklüğe erişinceye kadar bekletiyorum. Ben bu işlemi genellikle elli derece ısıtılıp kapatılmış fırında yapıyorum. Çok kısa süre, e, fırını ısıtıyorum ve, e, bu şekilde hamuru beklettiğimde inanın mayalanma süresi çok daha kısa sürüyor. Hamurun havasını aldıktan sonra tezgahıma yerleştiriyorum ve pürüzsüz bir hale gelene kadar toparlıyorum.
Kalınca bir rulo haline getirdikten sonra dokuz eşit parçaya böldüm. Bu ölçülerle ortalama dokuz on adet poğaçanız olacaktır. Orta boy bir mandalina büyüklüğünde bezeler yapmaya çalıştım. Hamuru bezelerken ya da yoğururken kesinlikle un kullanmayın, dokusu bozulmasın. Buna dikkat edin. Hamurları bezeledikten sonra üzeri örtülü bir beş dakika dinlendiriyorum. Çünkü, e, hamura her işlem yaptığınızda daha da sıkılaşır, sertleşir, e, ve kendini bırakmaz. O yüzden biraz dinlendirmek lazım. Şimdi hamurları ters çevirip gördüğünüz şekilde elimle tam ortasına dik bir vaziyette bastırıyorum ve, e, bu şekilde bir yarık oluşturuyorum. Tam bu kısma peynirli iç harcı yerleştiriyorum. Peyniriniz çok yağlı olmasın, pişerken, e, taşmasın, erimesin, buna dikkat edin. Peynirleri de tam bu kısma sabitledikten sonra kapatır gibi ilk önce bu şekli veriyorum. Tam uç kısmına yakın tekrar yine elimle derin bir çizgi oluşturuyorum. Seri bir şekilde tekrar nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum. Hamura şekil vermeden önce ters çeviriyorum ki dış yüzeyi daha pürüzsüz görünsün. Tam orta kısmına elimi dik bir vaziyette bastırarak derin bir çizgi oluşturuyorum ve bu çizgiye, e, peynirli iç harcı yerleştirip sabitliyorum. Kapatarak tam uç kısmına yarım parmak kala tekrar elimle bastırarak şeklini vermiş oldum. Hazırladığım poğaçaları yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştiriyorum. Fırınımı da iki yüz yirmi derece alt üst ayarda ısıtmaya başladım. Poğaçaların üzerine örtüp tepside on beş dakika daha mayalanması için bekletiyorum. Ayırdığım yumurta sarısına bir iki damla pekmez damlatıyorum. Poğaçaların daha güzel kızarabilmesi için. Elinizde pekmez yoksa bir tutam kakao da serpebilirsiniz. Aynı işi görecektir. Poğaçaları mayalandırdıktan sonra eğer, e, o derin çizgiler kaybolduysa tekrar bastırın ki fırında pişerken, e, şeklini korusun. Poğaçaların üzerine çok fazla bastırmadan yumurta sarılarını sürdükten sonra ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik alt üst ayar fırına veriyorum. Çok kısa süre içerisinde pişiyor. Lütfen dikkat edin. on beş dakikada pişmiş olacaktır. Piştikten sonra üzerine bir bezle kapatıyorum ki içini çeksin, daha da yumuşacık olsun. Şimdi sizlere iç dokusunu yakından göstermek istiyorum.
Gerçekten çok lezzetli, yumuşacık, harika bir poğaça oluyor. Lütfen anlattığım püf noktalarına ve detaylara uygun bir şekilde hazırlayın. Eminim denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyenlere de şimdiden afiyetler olsun. Kanalımda buna benzer pek çok sayıda kek, kurabiye, hamur işi, poğaça, börek gibi çay saatine yönelik tarifler görebilir. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutabilirsiniz. Yepyeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.